Hiçbir şey tamamen ortadan kaybolmaz. Benim için duygusal bir video. O yüzden beğenin. Hikmet Sümer'in İki Cennet Arasında Anılar kitabında bir evi anlatırken aynen şöyle yazmış: Feyyaz Aydın'ın halen oturduğu evin yakınındaki bu ev. Tam da Feyyaz Aydın'ın, rahmetli dedemin, çocukluğumun geçtiği yayla evinin önündeyiz. Bir mekanda yaşayanların mekana adının işlenmesi, bir çıpa olarak anıların mekana sinmesi, mekanın düzeninin, anlamının, anlatısının geleceğe taşınması. Lefebvre 74'te yazdığı Mekanların Üretimi kitabında aynen şunu söyler: Hiçbir şey tamamen ortadan kaybolmaz. Mekanlarda daha önce gelenler sonrakileri desteklemeye devam eder. Önceden var olan mekan, kalıcı mekansal düzenlemelerin ve onlara eşlik eden imgelerin, efsanelerin, anlatıların da temelini oluşturur. Yani mekanlar anlamları taşır. Bir tercihler bütünüdür. Geçmişten günümüze ve yarınımıza sinen.